AHYU kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yanımda Ahmet var. Ahmet Gil'in evde kalacağım ben de bugün. Önümde ise bir Jenga var. PUBG Mobile videosu da çektik. Dediğim ki videoda oydu. Sabahki. Şimdi bizim bu kutumuzun içinde cezalarımız var arkadaşlar. Biz bu Jenga'yı deviren buradan cezalardan birisini çekecek. Onu yapmak zorunda olacak. Like atıp abone olduysanız videoya geçiyoruz. Ahmet ilk kim başlıyor? Gel taş kağıt makas. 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 Taş kağıt makas.
3-1 yenildin, sen başla.
Durun bir. Şöyle. Şunu. Hayır hayır hayır.
Yusuf Duran, burası yamuk olmuş ha.
Şu altı düzelt biraz. Tamam. Çektim arkadaşlar. İstat.
Kim de devrildi?
İkimiz de sen çekirken devrildi. Ben de koyarken devrildi. En baştan yapacağız. Videoyu durdur.
Arkadaşlar bunu dizip başlayacağız.
Evet arkadaşlar, dizdik geldik. Şimdi en başta ben başlamıştım. Şimdi ben başlıyorum.
Hayır, sen başta çektin, ben çektim.
Ama işte başlayalım.
Değil mi? Çek çek işte, boş ver.
Ellerim titriyor. Ya Ahmet. Oy. Dur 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 dur. Ben çekmeyeyim. Arkadaşlar arkadan ses geliyor olabilir. Böyle bir birkaç ses normal bir şey. İçeride Ahmet'in kardeşi ders çalışıyor. Ay bu olmaz. Aha bu olur ama.
Tamam. İki kere dokunma hakkım var.
Ya. Böyle giderse biz düşürmeyeceğiz ha. Of ne güzel çektin.
Arkadaşlar bir öncekinde Yusuf yanlışlığından ya da ben yanlışlığından küçük bir tane taş koymuşuz. Herhalde onu çekince devrildi.
Evet. İkimizden birisi koymuş işte o kıdılman taşı.
Yusuf maşallah hepsini anladım. Buna buradan bir yere.
<laughs> Oğlum bakayım ki hangisi? Oy.
Umurumuzda değil. Öyle duracak.
Hayır. Onu çekeceksin değil mi? <laughs> Hangisini? Ha, onu çekiyor çok.
Baktık mı? Bu hiç sağlam durmuyor.
Bir kat dizdikten sonra onu çekebilirsin.
Dur bunu mu çektim mi? Tamam. Ya yamuk oluyor gitti hocamı. Arkadaşlar biraz uzun video olabilir. Koy bakalım. Bu bir işe yaramıyor. Bunu çek o zaman.
Devrildi devrilecek ama hangimizde bilmiyorum.
Hayır. Oh.
Fo.
Ahmet yandın herhalde. Sen çekersen ben yanarım.
Çekin mi?
Hayır.
Benimkisi hiç bu kuleye faydası yok. İyi ki ben bu hayattan bekle ben çektikten sonra.
Tamam tamam hadi koy.
Sen dokunursan ondan sonra suç bana kalır.
Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır yamuluyor kule yamuluyor. Bismillah. Hayır. Oy. Ay.
Şikma şikma boy şikma boy şikma boy.
Abi bir kule elle sen. <laughs> Yamuldu. Oha nereden buluyorsun sen?
Hello.
<laughs> Ahmet düşünsene bunu çekeyim böyle düz düşeyim.
Bekle bekle ha.
Devrilmeden. Neyi çekeceğim ben? Niye yamuldun sen? Ahmet hadi bye bye goodbye.
Düzledim düzledim. Aa, çek bir daha çek bir daha çek.
Yıkıldı. Yıkıldı. Hayır hayır.
Ben olsam bir daha çekerim. Uy.
Aha gitti. <laughs> Ne?
Aha.
Dur ben çekileyim ben.
Bekle. Kamerayı göster.
Salladım. Salladım salladım salladım. Deviren bir tanesini seçtim. Bunu seçelim.
Açtım mı oku hem de göster.
Ne yazıyor? La ne yazıyor lo? Dur. Abone olun. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. <laughs> Ceza.
Ha, ceza çıkmadı.
<laughs> Abone ol.
Arkadaşlar Jenga'yı dizip geliyoruz.
Evet Ahmet. Bu da artık. Evet arkadaşlar Ahmet gitti cezaları hazırlamaya. Artık kim çekerse ceza. Bu arada gördünüz demin abone olun çıktı ama aradan çıkarttı şimdi. Bütün kartlar bitene kadar oynayacağız. Ahmet gitti cezaları hazırlamaya. Ben de şimdi Jenga'yı geziyorum. Çizdikten sonra geliriz. Bay bay. Evet arkadaşlar Jenga'yı ben çizdim. Ahmet galiba şimdi geliyor.
Yusuf.
Ve geldi Ahmet.
Aha.
Arkadaşlar ben tam Jenga'yı çizdim.
Abi ceza ne?
Anıl. Ya çık çık Anıl.
Çık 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 çık. Evet arkadaşlar, biraz kavga oluyor galiba. Ben bir durdurayım. Evet arkadaşlar, Ahmetciğim cezaları getirdi.
Evet arkadaşlar.
Niye böyle biber az koydun Ahmet?
Çok acı bilirsen değil mi?
Vallahi.
Arkadaşlar makarna.
Çiğ makarna yiyeceğiz.
Çiğ makarna.
Yani çok kolay bir şey.
Tamam.
Ama limonlu tuz çok kötü olacak.
Bol tuzlu. Ha.
Böyle bandıracağım.
Arkadaşlar tuzlu.
Çok çok.
Burada da zaten
Tuzumuz var arkadaşlar.
nasıl gösterelim?
Şöyle al göster. Şöyle tuzlarımız da var.
Böyle.
Biberimiz de var.
Gördüğünüz gibi. Hadi Yusuf.
Haydi bakalım. Bu sefer sen başlasan ilk. Benim ceza.
Sen devirdin daha.
Ama daha ben abone ol çıktı.
Tamam. Tat.
<laughs> Hadi. Bakalım.
Evet.
Hoppala.
Peçete de var.
Kız şimdi tükürür mükürür içine. O yüzden getirmiş.
Eğer oraya kadar tutamazsan elinde peçeteyle git. Git.
Hadi bakalım, Ahmet de çekti. Yamuldu biraz. Ahmet ne ettin?
Dur. Yusuf da ben koyayım hele.
Muhittin.
<coughs> Arkadaşlar Yusuf dedi ya PUBG videosu gelecek.
Onu çektim.
Çektik ama arkadaşlar galeriye gelmediği için videoyu paylaşamayacak.
Galeriye gelmiyor yani.
Ben de sıra. Oğlum ikili gitti.
<laughs>
<laughs> Dur lan ikili çekeyim, ikili çekeyim.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz, çek.
Arkadaşlar ikili çektim.
<laughs> Benim sayemde.
Yusuf dokundu, ikili geldi.
<laughs> Hadi.
Aa oğlum bunları böyle dizmişsin.
Nasıl?
Üst üste aynı dizmiş.
<laughs> Bir şey olmaz. Hoppala, bir şey uzandı.
Arkadaşlar buraya baksanıza.
<laughs> Bir şey olmaz.
İkili.
Daha iyi işte. <laughs> Ay.
Bak hele rüzgar bak. Gitti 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 düştü.
Bismillah.
Düştü düştü.
<laughs> O düştü.
Ay. Aa dur bekle.
<laughs>
Koy sayacaksan 5 saniye.
1, 2.
Biraz sessiz olur.
Evet arkadaşlar, birkaç tane sıkıntı oldu. Odamız basıldı. <laughs> Devam ediyoruz. Ay hıyar. Neredekini çekti ta. Devri. Hadi. 5 saniye bekleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5.
1.
Bak hele bir yerden çektim ki ayarlarıyla oynadım. Devirecek gibi. Oh!
Duydu.
1, 2, 3, 4, 5.
Dur ya yeter ya, vallahi kulağım kızardı.
Tam şey.
Bunun da bu huyunu seviyorum, sürekli böyle bir şeydi.
Eskilerin acısını çıkarttı. <laughs> Dedim. Oo.
Dur düşecek.
<laughs> Aha gitti.
Dur.
Hadi ceza çek. Evet arkadaşlar, Ahmet cezayı çekiyor. Evet, karıştır karıştır.
Dur. Ha.
Tamam hadi çek. Ne?
Tuzlu limon.
Oo, ben onu istedim ya. Çok güzel o.
Arkadaşlar şöyle tuzlu limon.
Lemon. Dur ben hazırlayacağım. Arkadaşlar şöyle elimin güzel tadını da katacağım.
Oğlum o şeker.
Yalan at.
Salak o toz şeker.
Yalan atma.
Yemin ederim o toz şeker.
Lan salak, tuz nerede?
Tuz döktüm ki üstüne. Tuz üstüne. Ay biber de geldi. Neyse bir şey etmez. Üçlü ceza arkadaşlar.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Limonlu limonlu. Gömdü hepsini.
Dur ayırt etmedik limonu. Tuzlu limon.
Tuzlu limon. O ne?
Daha ben onu. Ha tamam. Hadi. Gel, kaldı geriye. Dur.
Şeker tozunu bizden yazdık. Koyduk şimdi.
Aha oğlum. Hı hı. Nerede ha? Hadi başla Yusuf dizme.
La gelsin dedi.
Arkadaşlar.
Hadi biz video durdurak.
Evet arkadaşlar dizdik. Yusuf ayarını yapsın.
Araya da iki tane küçük koyduk ki hızlıca devrilsin. Yani video bayağı uzadı çünkü. 11 dakikaya geliyor.
Hadi.
Ahmet bu sefer ben başlıyor. Çünkü öbüründe sen başladın.
Heh.
Tamamdır. Koydum.
Arkadaşlar kardeşim sürekli gelir.
<laughs>
Videoyu durur yani ya.
Yani ya. Onu çektim.
Hep de ben ha hafif geliyor.
Oy küçükler nerede o küçükler de hiç belli olmuyor.
Bilmiyorum ki nerede.
Olmaz. Aha bu olur. Neydi sen arkada? <laughs> Videoyu izledim de görürüm zaten.
Hayır lan buraya gösterdim.
Ha.
Bura dedim valla.
Hadi çek.
Beyler var mı beyler?
Aha, aha küçük çekir. Yok ya.
Arkadaşlar
Öyle bir yerden çektim kalkmadı.
yarım saattir ilk ona giremem PUBG'de ya.
2 saattir oynuyor.
Niyeyse beni bulur uğursuzluk. Yarım saattir oynarım ya, sürekli çıkırım girerim çıkırım girerim.
Mesut ya. Dellendi mi?
Arkadaşlar Allah'tan telefonum teze yoksa.
Mesut vurur eskisine. Eskiyi gösterem arkadaşlar isterseniz.
Aha.
Eski şurada biraz dağılmış. Ahmet'in gazabını uğramış.
Evet. Aha.
Pardon.
Arkadaşlar bir dakika geliyorum, annem bize bir şey dedi. Arkadaşlar son bir cezamız kaldı.
Evet arkadaşlar.
O da çiğ makarna.
<laughs>
Bak hangimiz acı.
Oo. <laughs>
Hadi bendeydi sıra.
Çek hadi çek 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 çek. Yıkılır. Oh! 1, 2, 3, 4, 5.
Oo!
<laughs>
Efendim.
Evet arkadaşlar, Ahmet'in bir işi çıktı. Şimdilik gidiyor. Bu da Anıl. Ahmet'in kardeşi.
<laughs>
Bununla oynayacağız. En son ben çekildim. Ahmet varken. Şöyle çekeyim. Anıl neydi şu an Anıl?
Abone olun arkadaşlar.
Abone ol. Hadi çek.
Aboneyim abone. Yok.
Düşerteceksin ha. Çekti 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 çekti. Düştü mü? Hayır.
Ah, koy, ben koyamam. Ellerim titriyor benim.
Benimki neydi?
<laughs>
Evet şimdi sıra bende arkadaşlar.
Çok güzel arkadaşlar oyun bu. Ay, kanalına abone olun.
Hangisini çekeyim?
Aha.
Ana.
Aha. Sanki yamuk. Abi nasıl değil mi?
Hayır. Ah.
<laughs>
Hadi Anılcığım.
Yok.
O düşer, onu çekme. O da düşer.
Yok.
Bir tane bulamam.
Ya na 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 na.
Buradan na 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 na. Oo, iyi çekti.
Ah.
Yıkılmadı. Her. Yıkılırsa sen yıkılmış sayılırsın. O vallahi hayır.
Merhabalar. Çok güzel. İlk defa katılıyorum arkadaşlar YouTube'a.
Evet.
O kimde sıra?
Sen de şimdi.
Yusuli. Bak arkadaş.
Çaresizlik.
<gasps> Tamam.
Ay onu nereden gördün ya?
<laughs> Aboneyim abone.
Ne diyorsun be abi? Berem olduk be abla.
Oo arkadaşım buradan yamulmuş, bu düşmek üzere.
Ne yapalım artık?
Şu taraftan bak.
Yamuk zaten Anıl. Çekebildiğini çek işte.
Ama. Aman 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 aman.
Oo reis. İyi yerden çektin ama ben de iyi yerden çektim. Abone this guy.
<laughs> Bunu da YouTube'a ekleyecek misiniz bu kanalı?
Evet. Evet, bu videoyu da ekleyeceğiz. Niye eklemiyor?
Eklemezseniz iyi olmazdı. Bu sefer de bizim evde çekelim yani arkadaşım.
Uy. Ya bizim evde sanki çok çektik de.
Çektiniz mi?
Yok, hiç çekmedik ki bizim evde.
Bizde de ilk defa çekiyorsunuz.
He.
Değil mi arkadaşım?
Evet. 16. dakikada Anıl bitir.
Hayır.
Bitti. Tam bitiriştirdim. Bitti arkadaşlar. Anıl yıktı. Bir tane cezamız kalmıştı. O da çiğ makarna ye.
Allah belanızı versin.
Alalım Anılcığım.
Yemek mi zorundayım?
Evet. Yani. Oğlum o kadar da kötü.
İkisini de mi?
Evet, o kadar kötü bir şey değil ya. Onu da ye. Hadi at o zaman. Oğlum atsana. Kötü değil ki. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Herhalde kapı çaldı. Şimdi de Ahmet geldi. Tam Ahmet geldi. Video bitti. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.